Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Sizler için ister kahvaltılarınızda, ister beş çaylarınızda ya da dilerseniz akşam yemeklerinizin yanında yiyebileceğiniz nefis mi nefis meze tarifiyle bugün de sizlerleyim. Hemen bu güzel tarifimizin yapımına geçiyorum. 3 adet patatesimizin kabuklarını soydum, yıkadım. Çabucak haşlanabilmesi için böyle dilimlere ayırdım. Üzerine geçecek kadar biraz su koydum. Şimdi bunu haşlanmaya bırakalım. Patatesler bir yandan haşlanırken biz de 3 adet kabuklarını tıraşlayıp yıkadığımız havuçlarımızı rendeleyelim. Rendelediğimiz havuçların üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyalım. Tuzumuzu ve karabiberimizi de ilave edelim. Havuçlarımız yumuşayıncaya kadar biraz pişirelim. Bu arada bir taraftan da ezogelin çorbamız pişiyor. Bunun tarifini de daha önce paylaşmıştım. Kanalımdan ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Lezzetli, şahane bir çorba bu da. Haşlanan patateslerimizi sıcağı sıcağına süzelim ve ezelim. İyice ezdiğimiz patateslerimizin üzerine kavrulan havuçlarımızı da ilave edelim. Onlarla da güzelce karıştıralım. Şöyle içerisine biraz da kimyon ilave edeceğim. Onunla da karıştıralım. İlk sıcağı geçen ılıyan patatesli karışımımızın içerisine şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu ilave edebiliriz. Yoğurdunuz çok suluysa şöyle benim yaptığım gibi süzgece koyabilirsiniz. Burada 3 yemek kaşığı dolu dolu yoğurdum var. Onu ilave ediyorum. 2 diş sarımsağımızı da koyalım. Onlarla da karıştıralım. Bu etapta dilerseniz 2 yemek kaşığı mayonez de ilave edebilirsiniz. Bu arada tadına tuzuna bakın, eksikse ilave edin. Evet, şimdi sunum tabağımıza yerleştirebiliriz. Evet, şöyle kabımıza yerleştirdim. Düzelttim. Üzerine şimdi tereyağı ve zeytinyağıyla biberli bir sos yapacağım. Diyette olanlar bu şekliyle de yiyebilirler. Şöyle biraz çukurlar açalım.
Tavamızın içerisine dolu dolu bir tatlı kaşığı tereyağımızın üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyalım ve eritelim. Evet, yağlarımız eridi. Şimdi içerisine biraz toz biberle kırmızı pul biber ilave edeceğim. Hemen onları şöyle bir karıştıracağım ve ocağımızın altını kapatacağım. Yakmayalım. Evet, kapatıyorum. Şimdi artık patatesimizin üzerine dökebiliriz. Bugün de bir videonun daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.